Bulbasaur olsaydın ne olurdu? Part iki. Artık Venasaur olmak için sadece antrenman yapmak yetmiyor. Aynı zamanda Pokemon savaşlarına girmen ve güneşe uzanarak enerji toplaman gerekiyor. Günlerin böyle geçiyor. Bu sırada birkaç eğitmen sana yaklaşsa da hepsini kolayca alt ediyorsun. Ama bir gün aklına Exeggutor geliyor. Küçükken ondan kaçmıştın. Şimdi ise rövanş vakti. Acaba hala aynı yerde mi diye gidip bakıyorsun ve evet, orada. Bu sefer uyuyor. Eski günleri hatırlayıp ona asma kamçısı kullanıyorsun. Exeggutor yerinden kalkıyor ve sana bakıyor. Seni hatırladığı için çok sinirli. Hemen solar ışın için enerji toplamaya başlıyor. Bunu beklemiyordun ama sen de hızlısın. Solar ışından kaçmak için bir fırsat yakalayıp zehir tozu kullanıyorsun. Ardından asma kamçısı ile bir ağaca tutunup solar ışından kurtuluyorsun. Şanslısın. Exeggutor zehirlendi. Ağacın üstünden ona tohum bombası atıyorsun. Exeggutor bu saldırıdan kaçamıyor. Ona fırsat vermemek için hemen jilet yaprak kullanıyorsun. Exeggutor artık çok yorulmuş durumda. Sana karşı kafa karıştırma hamlesini kullanıyor. Kafanı toparlayamıyorsun. Dengeni kaybedip ağaçtan düşüyorsun. Hemen kalkıp Exeggutor'a bakıyorsun. O da bu sefer solar ışın için hazırlanıyor. Ama sen daha hızlı davranıp ona uyku tozu kullanıyorsun. Exeggutor, solar ışını atamadan bayılıyor. Şimdiki fiziğinden bahsetmek gerekirse, sen bir metre boyunda ve on üç kiloluksun. Exeggutor'a karşı kazandığın bu zafer seni fazlasıyla yordu. Bu yüzden açık bir alana gidip güneşleniyorsun. üç saatlik dinlenmenin ardından kendini dinç hissederek ayağa kalkıyorsun. Ama bir gariplik var, vücudunda bir değişim hissediyorsun. Evet, sonunda evrimleşiyorsun. Artık bir Venasaur'sın. Tıpkı Exeggutor gibi solar ışını saldırısını kullanabiliyorsun. Güncel fiziksel özelliklerin de değişti. Artık iki metre boyundasın, öncekinin tam iki katı ve yüz kilo ağırlığındasın. Evet, biraz kilo aldın ama artık gücünün zirvesindesin.